Excel'de kredi ana para ödeme formülünü inceleyelim. Formül ana alt çizgi para alt çizgi ödemesi şeklinde yazılmaktadır. Bizden istenilen oran, yani kredinin aylık taksit, taksit e, faiz oranı istemektedir. Örnek olarak yüzde iki faiz oranı olması durumunda biz buraya sıfır nokta sıfır iki yazmamız gerekmekte. Dönem hangi ayın ana para ödemesini öğrenmek istiyoruz? beşinci ayın öğrenmek isteyelim örnek olarak. Dönem sayısı toplam taksit sayısı, yani yirmi dört ay otuz altı ay şeklinde kredinin toplam vadesini bildirmektedir. Bugünkü değer, yani kredinin ana parası istenmektedir. Şimdi burada ne yapmış oluyoruz? yüz bin T L'lik bir kredinin yirmi dört ay vadeli yüzde ikiden kullandırılmış bir kredide beşinci ayın ana para ödemesi ne kadardır? Bunu hesaplamış oluyoruz. üç bin beş yüz elli sekiz T L kredi ödemiş kredinin ana parası bulunmaktadır beşinci ay için. Şimdi e, internet sitelerinden bunu karşılaştırmasını yapalım. Yapı Kredi'nin sayfasında e, burada faiz oranları otomatik gelmekte olduğu için altmış aylık bir ödeme planını oluşturalım. altmış ayda yüzde iki seçelim. Biz de burayı yine farklı bir e, örnekle yapalım. yüzde iki faiz oranında dönem yine beşinci ay olsun. altmış aylık bir kredi bin lira para olan bir kredide beşinci ayın ana para ödemesi dokuz yüz kırk dokuz lira. Gördüğümüz gibi dokuz yüz kırk dokuz T L ana para ödemesi vardır. Halk Bankası'nın sayfasındaki örneğe baktığımızda da yüz bin T L yirmi dört ay bir nokta iki faiz oranı ile hesaplayalım. Ana para ödemesi sıfır nokta sıfır on iki bir nokta iki idi. Dönem yine beşinci olsun. Toplam taksit sayısı yirmi dört. Bugünkü değer yüz bin T L. üç bin yedi yüz doksan yedi. beşinci taksit üç bin yedi yüz doksan yedi. Bunu aynı şekilde onuncu taksit diyelim. dört bin otuz. dört bin otuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.